Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube sayfama hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün sizlerle TYT, AYT netlerim hakkında konuşacağız. Ne kadar net yaparsam hemşireliği kazanabilirim. Ne kadar net yaparsam ebeliği kazanabilirim şeklinde konuşacağız. Öncelikle ben şöyle TYT, AYT şeylerimi koyuyorum kenara. Şimdi birlikte yorumlayalım. Ben hatırladığım kadarıyla 200 binle Gümüşhane Üniversitesi'nde hemşirelik fakültesine gitmiştim. 200 binle girmiştim o sıralamayla ve benim sayısal puanım 274. Sıralamam da 212 bindi. Normal TYT puanım ise 298. Sıralamam ise 400 bindi. Bak görüyorsunuz TYT AYT arasındaki farkı. TYT puanım 298. Sayısal puanım 274. Ama ben bir de AYT sınavına giriyorum. AYT sınavına girdiğimde AYT'de matematik fen yaptığımda puanım fırlıyor. 200 bine giriyorum sayısaldan. Ama AYT'siz sadece TYT sıralamam 400 bin. O nedenle AYT çok önemli. Yani öncelikle TYT sınavına girdiğiniz zaman ya ben AYT yapmadan da TYT'den girip de hemşirelik fakültesine girebilirim veya ebelik okuyabilirim diyemezsiniz arkadaşlar. AYT kesinlikle 4 yıllık bir üniversite istiyorsanız yazacaksın abi AYT. Gireceksin yani, yapacaksın o matematik feni. Şimdi öncelikle TYT netlerime bakıyorum. Türkçeden 25 doğru 13 yanlış 22 net. Yani büyük bir net değil. Matematikten 9 doğru 5 yanlış. Gördüğünüz gibi matematik yok denilecek kadar az. Netim 7. Ben direkt düz mantıktan yani 7'den hesaplıyorum. Fenim 13 doğru 6 yanlış. Bu TYT arkadaşlar, TYT sınavını. 11 net. Sosyal 4 doğru 2 yanlış. Oradan da 3 net diyelim. Gördüğünüz gibi netlerim çok da yüksek değil. Topluyorum 20, 10, 30, 40 küsür bir netim var yani ortalama TYT'den. AYT'ye bakıyoruz. Matematikten 11 doğru, 6 yanlış, 10 net yani. Fizikten 1 doğru 5 yanlış. Fizikten artık bırakın neti eksilerdeyim gördüğünüz gibi yani. Kimyadan 6 doğru 3 yanlış, 5 net. Biyolojiden 9 doğru 3 yanlış, 8 net. Görüyorsunuz. Yani çok da böyle toplayayım bir. Fiziği zaten saymıyorum. 18, 20 küsürde AYT'den netim var. Toplam 40, 20, 60 küsür netim var değil mi? Toplam 60 küsür netle ben hemşirelik fakültesine gelmişim değil mi? Okuyorum. Ama benim gittiğim yani en kötü hemşirelik fakültesi demek istemiyorum. Fakat iyi bir hemşirelik fakültesi değil. Yani gidip de bir Erzurum'da, Samsun'da, köklü üniversitelerde ben hemşirelik fakültesini okumadım. Ben Gümüşhane Üniversitesi'nde okudum. Bu şekilde arkadaşlar. Benim bir de diploma notum var. 87,5. Diploma notu 85 üzeri olunca da size oradan biliyorsunuz ki bir 50 puan, bir 45-50 puan geliyor zaten. Bu şekilde puanınız ortaya çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi benim hemşirelik puanım 200 bin. Sen şimdi abla ben ebelik yazmak istiyorum, ben hemşirelik yazmak istiyorum. Sence kaç net yapmalıyım falan diyorsan 65 net yapacaksın. Hemşirelik zaten böyle ama ebelik 55 netle de girebilirsin ebeliğe. Ama tabii ki de bunlar en kötü yani en tavan seviyeleri diyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım sorunuza cevap vermişimdir. Ayrıca ben okuduğum lise fen lisesiydi. Fakat öğretmen lisesinden çevrilme bir fen lisesiydi.
Ama hani Anadolu Lisesi gibi de düşünebilirsiniz. Bakın ben şimdi gidip de hani doğuda bir fen lisesi okumak yerine gidip İstanbul'da mükemmel bir Anadolu Lisesi okuyabilirsiniz. Bizim öğretmenlerimiz o zaman da kötü demiyorum. Kesinlikle kötü demiyorum. Aksine çok iyi eğitim gördüm ben. Fakat dediğim gibi hani olanak olarak daha iyi büyük bir şehirde okuyabilirsiniz. Yani iyi bir Anadolu Lisesi'nde okumak mı, kötü bir fen lisesinde okumak mı derseniz tabii ki de iyi bir Anadolu Lisesi'nde okumak kesinlikle. Videomda da TYT, AYT kıyaslamamı yaptım. TYT, AYT puanlamama göre sizler de istediğiniz yerleri tercih yapabilirsiniz. Bu arada abla 7 ayım kaldı demiştim. İşte çok az bir vaktim var falan. Gerçekten vakit çok önemli. Ama bunun için istemek lazım. Birincisi isteyeceksin. İkincisi de gerçek anlamda çalışacaksın. Günde 8 saat bir çalışmadan bahsetmiyorum. Gece gündüz eşek gibi çalışacaksın tabiri caizse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Aklınıza takılan sorular varsa yine aşağı yazın. Görüşürüz.